Artvin Çoruh Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümünden Profesör Doktor Hüdayi Ercoşkun, son günlerde yaşanan tavuk döner zehirlenmesi vakası ile ilgili kritik uyarılarda bulundu. Yüzlerce kişinin hastanelik olduğu, iki kişinin entübe edildiği olayın ardından gıda üretim süreçlerinin ciddiyetle ele alınması gerektiği belirtildi.
Restoranlar, askeri birlik, okul, hastane yemekhaneleri gibi toplu tüketim merkezlerinde gıda güvenliği bakımından en riskli gıdalar kanatlı etleri olmaktadır. Bunun temel sebebi kanatlı etlerinin yüksek P H'sı, diğer etlere göre daha gevşek et yapısından kaynaklanmaktadır. Mikroorganizmalar farklı P H'larda farklı gelişim göstermektedirler. Yüksek P H'larda genellikle insanlarda zehirlenme ve hastalık yapan Campylobacter jejuni, Salmonella ve Listeria gibi mikroorganizmalar gelişebilmektedir.
Tavuk dönerin yirmi santimetreden kalın olmaması gerektiğini vurgulayan Profesör Doktor Ercoşkun, etin iç kısımlarının çiğ kalabildiğini söyledi. Ayrıca üretim personelinin düzenli hijyen eğitimi almasının zorunlu olduğunu belirtti.